Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Harikayız. Rengarenk bir dükkandayız. Sizi tanımak istiyoruz.
İsmim Zemine, Zemine Ünal Erdil. Ee, iki kız çocuğu annesiyim, evliyim. Ee, bu kadar.
Bu şekilde. Nereden geldi burası aklımıza?
Ee, ben Bilecik Söğüt Geçitli köyündenim.
Hı hı.
Ee, bizim köyümüzde, Söğüt'te e, kültürdür şalvar zaten.
Hı hı.
Şalvar, şalvar takımı. Çok küçük yaşlarda giyeriz. Dükkanımın kapısını, işletmemin kapısını açarken çok mutlu açıyorum. Çok severek açıyorum.
Hı hı.
Ee, çok severek kumaşlarımı e, sergiliyorum, satıyorum.
Hı hı.
Ee, benim için önemli olan sevdiğim işi yapmak.
Evet.
Hayalimi gerçekleştirmiş olmanın haklı bir onuru, gururu var. Manevi olarak çok mutluyum.
Kesinlikle. Karşımda gerçekten çok güçlü bir Türk kadını duruyor.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Ee, hayallerini gerçekleştiren, o yüzden çok mutlu oldum tanıştığıma.
Teşekkür ederim. Ben de çok mutlu oldum.
Ekstra. <laughs> Evet davet misafir izleyicileri, bugün el emeği konuştuk aslında, sadece kumaş konuşmadık. Buraya gelene kadar yaşanan pek çok şey olmuştur ki bir e, hikaye dinledim sizden. Umarım izlediğinizde en az benim kadar etkilenmiş ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.